Yatsı namazı sonrasıydı. Küçük bir çocuk komşularından birinin kapısını çaldı. Bu aile ayakları felç bir baba, hafız bir anne, üniversiteli dindar bir genç ve liseli bir kızdan oluşmaktaydı. Küçük çocuğun annesinin durumu kötüleşmişti. Babası ise evde değildi. Aile babası onların hemen hastaneye götürülmelerini isteyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hatırlattı. Bir kimse bir müminden dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da kıyamet gününde o müminin sıkıntılarından birini giderir. Bir kimse darda kalana kolaylık gösterirse Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Hemen genç ve annesi arabalarıyla onları özel bir hastaneye götürdüler. Ailenin diğer üyelerine de durumu telefonla bildirdiler. Hastane masraflarını ödeyen genç, annesiyle birlikte komşusunun doğacak bebeğini beklemeye başladılar. Komşularının yardımına koşan bu aile telaştan evlerinin kapılarını açık bırakmışlardı. Evdeki kızın da kapının açık olduğundan haberi yoktu. Kız babasının ihtiyaçlarını görmek adına ona yakın bir odada kalırdı. Bu sıralarda babasını yatağına yatırmıştı ki bir ayak sesi duydu. Dikkat kesildiğinde birinin daireye girdiğini anladı ve kim o diye seslendi. Kızının sesine aniden uyanan baba silahını kaparak odadan çıktı. Eve giren yabancı babanın sesini duyup elinde de silah olduğunu görünce kaçıp gitti. Kız babasına döndüğünde bir de ne görsün, babası ayaklanmış yürüyor. Dehşete kapıldı. Aman yarabbi, tam beş yıldır tekerlekli sandalye sonrası. Kız yüksek sesle "Baba yürüyorsun" dedi. Koştu. Babasına sarıldı. Sevinç gözyaşları aktı, sel oldu. Babası tebessüm ederek "Bu bana sen ilk adımlarını attığında hasta olan annenin sevincini hatırlattı. Şimdi bana yaptığın gibi onun da yaralarına merhem olmuştun" dedi. Sabah oğlu ve annesi komşularını dairelerine bıraktıktan sonra eve geldiler. Bu yorgunluk içinde kapıyı açtılar. Eşini ayakta gördüklerinde yorgunluk falan kalmamıştı. Neşe içinde neşe. Anne, vallahi doğum öncesi ve sonrasında komşumuzun yaptığı dua kabul oldu. Uzun zamandır şifa bekleyen hastamızı iyileştiren Allah'a hamdolsun dedi.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.